Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta 2024 yılında dünyayı bekleyen potansiyel olaylarla ilgili değerlendirme videomun ardından bu yıl ülkemizi bekleyen olasılıklardan bahsedeceğim videomda sizlerle beraberim. 2023 yılı bitmeden bazı yatırım araçları ile ilgili yıllık değerlendirme videomu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Ülkemizle ilgili bu yıllık değerlendirme videom yılın her bir ayındaki potansiyel olayların özetlenmesini içermektedir. Ayrıca bu yıl ülkemizin astrolojik haritasını özellikle etkisi altına alacak yeni tutulmalar ve geçen yıl meydana gelen tutulmaların 2024 yılında yapacakları tetiklenme tarihlerine de yıl videomun içerisinde kısaca değineceğim. Ülkemizle ilgili değerlendirme videosunu hazırlanırken çok sayıda harita ve potansiyelin ortak noktası üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalıştım. Tıpkı dünya videomda olduğu gibi. Bu sebeple her bir ay için bahsedeceğim potansiyellerde birkaç günlük kaymalar olabilir. Yani yılın belli bir ayında gerçekleşeceğini öngördüğüm olasılıklar o aydan bir önceki ya da sonraki aya da kalabilir bu yüzden. Bir de bazı aylarda daha az anlatım yapacağım. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü o aylardaki gündem diğer daha uzun anlatacağım aylar kadar belirgin olmadığı için böyle. Tüm bu hususları baştan belirtmek istiyorum. Bu video tamamen ülkemiz astrolojik haritasına ilişkin yıllık değerlendirmelerimi içermektedir. Dolayısıyla şahsi hayatın alacağı etkileri merak edenlere pek çok astroloğun ticari kaygı ve tanınırlık amaçlı hazırladığı astroloji ilminin doğasına tamamen aykırı burç yorum analizlerine göre hayatlarını şekillendirmemelerini ve astrolojik haritalar üzerinden bir kişisel inceleme yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Bu konuda destek almak isteyenler bu videonun açıklama kısmında yazılı olan mailimden bizlerle bağlantıya geçebilirler. Evet, şimdi başlayalım bakalım 2024 yılının her bir ayında ülkemizi bekleyen potansiyellere. 2024 yılının Ocak ayında bizleri neler bekliyor ülkemizde? Dünya videomda da bahsettiğim gibi duraklaması bitip ilerlemeye hazırlanan duraklamış haldeki Jüpiter'le 1 Ocak'a başlayacağız. 2 Ocak'ta da şu anda devam etmekte olan Merkür Retrosu sonuçlanacak. Yani retro enerjileri hüküm sürüyor olacak. Özellikle Merkür ve Jüpiter anlamında. Bunlardan 2 Ocak'tan sonra kurtuluyoruz. Birinden birinde, birinden de 2 Ocak'ta kurtuluyoruz. Ve bütün bu geçişlerin hemen bitişinin arkasından ilerlemeye başlamalarıyla beraber maalesef bir süredir devam eden gıda fiyatlarındaki abartılı fiyat artışları birdenbire hızlanabilir arkadaşlar. Yılın genelinde olacağı gibi Ocak ayında da bireysel gelirleri artırmak en önemli gündemlerin başında gelecek gibi görünüyor. Yatırımlar yoluyla kazanç artışı yaşayan ve bunun sürekli olacağını düşünen Çok fazla kişi de olabilir Ocak ayında. Tahminen çünkü borsada önemli hareketlerin olumlu anlamda olma ihtimali var. Bunu tabii yine yatırım videosuna daha ayrıntılı gireceğim. Hatta bu yüzden olmadık riskler alabilir ya da borç alarak düşünmeden yatırım yapabilir pek çok kişi. Asgari ücret ve emekli maaş zamları da bu dönemde açıklanacak elbette ki Ocak ayında. Ancak açıklanan zamlar görünürde halkı sevindirse bile, çünkü bence de yüksek bir zam yapılacak, o astrolojiye de göre de görünüyor. Ama bunların sonucunun daha ağır ekonomik şartlar getireceğinin çoğu kişi de farkında olmayabilir bu dönemde. Bunların dışında yine çocukları ilgilendiren tehlikeler ve eğitimde dini baskının artmasına sebep olacak bazı gündemler, bazı konuşmalar da Ocak ayının potansiyel etkilerinden. 2024 yılının Şubat ayına geldiğimde, Şubat ayında meydana gelecek olan Başak Dolunayı ve Kova Yeni Ayı Türkiye Cumhuriyeti astrolojik haritasındaki bazı alanlara dokunacaklar. O yüzden bu yeni ay ve dolunay civarında ülkemizdeki gündemlere gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Ben size yine bunun ayrıntısını veririm zamanı geldiğinde. Şubat ayında ekonomi yönetiminin seçim öncesi yatırımı olarak pek çok şirkete dağıtacağı teşvikler ve kolay borçlar ya da krediler diyelim biz buna. Bunlar söz konusu. Çok net bir şekilde astrolojik haritada bunlar görülebiliyor. Çünkü bu dönemde tahminen yeni sığınmacıların ülkemize girmesi karşılığında yurt dışından ülkemize bir para girişi olacağını düşünüyorum. Yabancı çünkü para girişi var burada. Seçim öncesinde bu parayı da tahminen ekonomi yönetimi iş yerlerine teşvik veya borç olarak da dağıtacak büyük ihtimalle seçim yatırımı olarak. Ancak özellikle alacağı hibe, kredi ve parasal teşviklere rağmen büyümüş ama zemini aslında boş olan bazı şirketler açısından bu maddi yardımlara rağmen yine bu dönemde bence olumsuz etkiler söz konusu olacak. Keza influencer ve ünlülerle ilgili ifşaların da bu dönemde artmaya devam edeceğini düşünüyorum Şubat ayında özellikle. Şubat ayında ülkemizdeki sığınmacıların sayısının artmasının etkisiyle halkın huzurunu bozucu bazı olaylar meydana gelebilir. Özellikle mahalle aralarında bu tip olayların artışı, kavgalar, dövüşler, yani mevcut orada yaşayan Türklerle yabancıların kendi arasında falan bu tip olaylar yaşanabilir. Ve dünyada patlak vereceğini düşündüğüm yeni salgın hastalığın ülkemizde Şubat ayı ile beraber görülmeye başlaması söz konusu olabilir. Ayrıca dünyada olduğu gibi yine ülkemize de spiritüel uyanış Şubat ayından itibaren 2024 yılında artmaya başlayacak diye düşünüyorum. 2024'ün Mart ayına geldiğimde Mart ayı biraz aktif bir ay. Zaten seçim de var o ay. Aynı zamanda 5 Mayıs 2023'te Akrep Burcu'na meydana gelen ay tutulması Mart ayında bir süreliğine tetik alacak. Ve yine ayrıca 10 Mart'ta meydana gelecek olan Balık yeni ayı da Türkiye Cumhuriyeti astrolojik haritasındaki bazı alanlara dokunacak. Bu yüzden de yine gündemler bayağı aktif olacak. Bu dönemde salgınla ilgili Şubat ayında başlayacağını düşündüğüm etkiler gitgide ağırlaşmaya başlayabilir. Ülke otoritesi de salgından etkilenebilir. İktidar liderini etkileyecek ağır bir hastalık da söz konusu olabilir bu dönemde. Hatta iktidar liderinin ilgili bir belirsizlik etkisi var astrolojik haritaya göre Mart ayı için. Keza yine halkla ilgili de hem salgın hem de maddi konulardan kaynaklı zorlayıcı etkiler söz konusu olacak gibi görünüyor. Yine Mart ayında ülkeler arası bazı protokoller ve ülkemizin jeopolitik konumu sebebiyle dünyada giderek kızışması muhtemel savaş ortamına sokulmaya çalışmamız gibi durum söz konusu olabilir. Bu dönemde ülke haritamıza göre kesinlikle savaşa girmememiz gerektiğini gösteren etkiler var. Ben de çok savaşa girilmeyeceğini düşünüyorum ama bir şekilde bizi bu savaşın içine çekmeye çalışacaklar. Jeopolitik konumuzdan kaynaklı çok böyle sert politik gündemler, dış politik gündemler falan olacak gibi görünüyor dönemde. Son olarak 31 Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimle ilgili de bazı sıkıntılar çıkabilir bu dönemde. Bazı şehirlerde seçime fesat karıştırılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bununla ilgili iddialar öne sürülebilir. Ve bu yüzden bu şehirlerde yeniden sayım yapılması ya da seçimin özellikle bu tarz şehirlerin bazılarında yenilenmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir önceki seçimdekine benzer bir durum yani. Ancak bu dönemde çok net bir şekilde halkın baskınlığı çok daha aktif olacak gibi görünüyor. Seçimleri sanki biraz da böyle halk yönlendirecek gibi. Bu sefer sanki halk gücü biraz daha eline alacak gibi etkiler var gördüğüm kadarıyla. Ancak tabii seçim 31 Mart'ta olacağı için bu bahsettiğim seçimle ilgili gündemler Nisan ayına daha çok kalacak diye düşünüyorum. O yüzden burada bahsettiğim Mart ayı ile ilgili olasılığı aslında biraz daha Nisan ayı gibi düşünebilirsiniz. Onu da şimdiden söylemiş olayım. 2024 yılının Nisan ayına geldiğimde 8 Nisan 2024'te Koç burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu bence yılın en önemli tutulması. Çünkü yılın sonuna kadar biraz sonra da anlatacağım, göreceksiniz. Dönem dönem belli aylarda bu tutulma sürekli tetiklenecek. Yani etkisini bir sonraki yıla falan bırakmayacak. Gerçekleştiği gibi yılın sonuna kadar sürekli tetiklenerek kendisini hatırlatacak bir tutulma bu. İlk burada gerçekleşiyor. Bu Nisan ayında gerçekleşiyor. Çünkü 8 Nisan'da olacak. Olur olmaz da tetiklenecek bir tutulma. Bence bu açıdan tehlikeli bir tutulma yani. Nisan ayı boyunca da tetiklenmesini olmasından itibaren de sürdürecek olan bir tutulma. Tutulma zamanı geldiğinde bununla ilgili özellikle bir canlı yayın yapalım sizlerle. Yine 24 Nisan'da meydana gelecek bir akrep dolunayı söz konusu bu dönemde ve o da Türkiye Cumhuriyeti'nin astrolojik haritasındaki bazı alanlara dokunacak. Yine bu ay da bence biraz hareketli bir ay bu anlamda. Aylardır neredeyse her görünümün altından çıkan, ülkemizde yer altında bulunacak bir sanat eseri ya da arkeolojik buluntu iddiamı biliyorsunuz benim artık çoğunuz takip edenler biliyorlar. Bununla ilgili vurgular bence Kasım ayından, 2023 Kasım'dan Ekim'den itibaren artmaya başladı. Burada Nisan ayında bir daha var. Bu tutulmanın altından da çıktı yine aynı şekilde. Bence Bunun artık ne olduğunu ortaya çıkması, belki o zamana kadar bizlerden gizlenecek ama bu dönemlerde bu tutulmanın arkasından sanki ortaya çıkacak diye ben bunu düşünüyorum. Hatta bunun maddi değeriyle ilgili filan da durumlar ortaya çıkabilir ve bunlar halka açıklanabilir. 8 Nisan tutulması ve sonrasında böyle bir etki var gördüğüm kadarıyla. Tabii bu etki biraz Mayıs ayına da kalabilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hani tam Nisan'la da bitmek bir etkisi bir miktar bir de Mayıs ayına da kalabilir bunun. Yani Nisan, Mayıs buralarda bu işte arkeolojik buluntu, bunun ortaya çıkarılması veya sanat eseri ya da önemli böyle mitolojik bir şey falan. Bununla ilgili bunun değersel durumunun ortaya çıkması, bize açıklanması falan gibi bence etkiler Nisan Mayıs'ta yine çok aktif olabilecek etkilerden bir tanesi. Fakat tabii ki bu bulunması muhtemel ve hani değeri de ortaya çıkarılması muhtemel. Maddi anlamdaki değeri, bu buluntu artık neyse bununla ilgili bu maddi potansiyelden sanki halk da çok fazla yine bu dönemde faydalanamayacak diye düşünüyorum. Çünkü seçim sonrasında bence çok ciddi bir ekonomik sıkışma ülkemizin astrolojik haritasına göre bizleri bekliyor. Ve halkın borçlarıyla çok ciddi bir şekilde yüzleşmesi gibi bir durum var 8 Nisan tutulması ve sonrasında özellikle. Yine dünyada kabul edileceğini düşündüğüm yeni para politikaları, bunu dünya videosu içinde anlatmıştım hatırlarsanız. Bu dönemde ülkemize de uygulanmaya başlayabilir. Yatırımlar konusunda bazı kişilerin gerçekten çok güzel kazanabileceği, bazı kişilerin ise çok ciddi kayıplar yaşayabileceği bir dönem aynı zamanda Nisan ayı. Tabii ki bu hangi yatırıma yönelik bir atılımda bulunduklarına göre değişecektir. Bunu da yatırımlar videosu içerisinde yatırım aracı bazında tek tek değerlendirdiğimde yine ona göre bir değerlendirirsiniz artık kendinizde. Yine dünyada olduğu gibi ülkemizde de Nisan ayı itibariyle suyla ilgili doğa olaylarının çok daha fazla yaşamaya başlayabiliriz. Ayrıca Şubat ayından itibaren başlayacağını öngördüğüm salgın da bu dönemde halen ülkemizi etkisi altına almaya devam edebilir. Tabii ben bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Belki de şu anda çoktan başladı. Ufak ufak etkisi artacak olan bir görünüm bu. Çünkü hemen hemen her astrolojik görüntünün altından çıkıyor salgın hastalık vurgusu. Belki artacak, artacak, artacak. Buralarda bile hala daha bunun bir salgın olduğunun farkına varılmayacak veya söylenmeyecek. Ama bir yerde artık patlak verecek ve yılın başından itibaren de salgın hastalıkla birçok kişi boğuşmak zorunda kalacak diye düşünüyorum. Hemen böyle bir pandemi seviyesine gelmeyebilir belki ama sonrasında yıl içerisinde bir şekilde bir yerlerde bunun ne olduğu kabul edecek artık diye düşünüyorum. Fakat sürekli dediğim gibi hastalık vurgusu hemen hemen her ayın altından çıktı. Yani ülkemiz içinde çıktı, dünya içinde çıktı. Bu arada unutmadan dünya videomu bu videonun altına açıklama olarak ekledim. Oradan da merak edenler izleyebilirler. Şimdi Mayıs ayının etkilerine geldiğimde 2024 yılında bu 8 Nisan 2024'te meydana gelecek olan Koç burcundaki güneş tutulması Mayıs ayında da tetiklenecek ve kendisi hissettirecek bir şekilde. Seçimden sonrası ile ilgili falan bu buluntu ile ilgili falan durumlar buraya da kayabilir demiştim. O da yine bu tutulmanın etkisinden kaynaklanıyor. Onu burada da değerlendirebilirsiniz. Ve bu buluntu vesaire maddi bir değeri olması ihtimali var dedim ya Nisan ayı ile ilgili az önce söylerken. Bunun vasıtasıyla bu artık neyse uluslararası ticarette ülkemizin yeni başlangıçlar ya da yeni anlaşmalar yapması vesile olacak bir durumu da var bence bunun. Yani dünya açısından önemli bir şey sanki bu artık neyse bulunacak olan. Yine bu dönemde ülke yönetiminde taze bir kan gelme ihtimali var. Az önce seçim civarı ya da Nisan'a da kayabilir demiştim. Ülke yönetimiyle ilgili özellikle iktidar lideriyle ilgili belirsizlik durumu görünüyor demiştim. Bu dönemde Mayıs ayında ülke yönetiminde taze kan görüntüsü var arkadaşlar. Yani beklenmedik bir değişim gerçekten bizleri bekliyor olabilir. Bir seçim vesaire, hani bildiğimiz anlamda bir hükümet seçimi falan olmasa bile burada ne olduğunu anlayamadığım bir taze kan durumu görünüyor astrolojik haritaya göre. Potansiyel böyle. Kadın olması muhtemel, belki daha önceden hiç duymadığımız bu yeni bir halk kahramanı işaret eden görünümler var ülkemiz astrolojik haritasında. Ama tabii bunun yine Haziran ayına kalma ihtimali de var. Yani sadece Mayıs'ta değil ya da Mayıs'ta olmayıp Haziran'da kalabilecek bir etki bu aynı zamanda. Yine bu dönemde Mayıs ayında ülkemizdeki sığınmacıların gönderilmesiyle ilgili gündemlerin çok aktif olacağını düşünüyorum. Özellikle Mayıs ayının sonundaki Jüpiter ikizler geçişiyle beraber, hatırlarsanız geçen sene Jüpiter boğa geçişinden, yani şu anda içinde bulunduğumuz geçişten bahsetmiştim. Orada da bu geçişin sonlarına doğru bu göçmenlerin gitme ihtimali var demiştim. Onu bu söylediğimde birebir doğruluyor. Yani bu Jüpiter ikizler geçişiyle birlikte sanki bu göçmenlerin gitmesiyle ilgili falan, sığınmacılar daha doğrusu gitmesiyle ilgili bir gündemimiz olacak gibi. Tabii bu görünüm, yani Jüpiter ikizler geçişi Mayıs ayının sonunda gerçekleşecek. O yüzden bu sığınmacıların gönderilmesiyle ilgili gündem Mayıs ayının sonundan itibaren Haziran ve sonrasında da kalabilecek olan bir etki, ama ben yine Mayıs ayı içerisinde bahsetmek istedim sizlere. Ve tabii ki Şubat ayından itibaren etkisini olacağımızı düşündüğüm salgın hastalık, suyla ilgili doğa olayları, hatta deniz felaketleri de, deniz kazaları da bu ayın yine olumsuzluklarına karşı dikkat edilmesi gereken etkilerinden. 2024'ün Haziran ayına geldiğimde 5 Mayıs 2023'te Akrep Burcu'nda meydana gelmiş olan ay tutulması Haziran ayında çok kısa bir süreliğine kendisini hissettirecek olan bir etki. Çok kısa sürecek ama. Bu dönemde para konularında ya da ülkemizin dış borçları ile ilgili konularda aktif atılımlarda bulunabilir. Tahminen hatalı olması muhtemel bu atılımlar ülke otoritesine ya da ekonomi yönetimine puan kaybettirebilecek atılımlar aynı zamanda. Haziran ayında da çok böyle aktif başka etkiler yok. Yine bu salgın hastalık, suyla ilgili doğa olayları tekrar çıktı. Hatta bu dönemde hava koşullarında aşırılıklar gözlemlenebilir. Özellikle hava muhalefeti ya da suyla ilgili doğa olayları sebebiyle topraktaki mahsulün zarar görmesi gibi durumlar da söz konusu olabilir. Yani belki de hani Haziran artık yaz ayları falan oluyor ama 1-2 senedir yazı daha neredeyse Temmuz ayında yaşıyoruz. Haziran ayında bile havalar kapalı gidiyor. Belki bunun tarzında bir şey olacaktır. Yani çünkü burada yağışlar, sular falan, hava aşırılıkları gözüküyor. Belki de havalar bu dönemde de soğuk gidecek. Böyle bir şey de olabilir bu yani. 2024'ün Temmuz ayına geldiğimde 6 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek ve bu yeni ay Türkiye Cumhuriyeti astrolojik haritasında bazı alanlara dokunacak. Halkın kitleler halinde ülke yönetiminde bazı konularda baskı yapacağı organizasyonlar Temmuz ayının en önemli gündemlerinden birisi olabilir. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurulduğu yıllardakine benzer bir vatanseverlik artışı tüm toplumda dalga dalga yayılabilir Temmuz ayı ve sonrasında. Dürüst ve ahlaklı olmayan, rüşvete bulaşmış, parlamentodaki bazı politikacılarla ilgili karmik süreçler yine bu dönemde oldukça aktif görünüyor ülkemiz astrolojik haritasında. Dürüst politikacıların ise yıldızlarının parladığını hep beraber şahit olabiliriz. Ancak maalesef bu dönemde salgın hastalık ve su ile ilgili doğa olaylarına dair potansiyeller de devam edecek gibi görünüyor. 2024'ün Ağustos ayına geldiğimde 3 Eylül'de meydana gelecek Başak Yeni Ayı yine Türkiye Cumhuriyeti'nin astrolojik haritasında bazı alanlara dokunacak. Bu dönemde ülkemizde bilimsel bilgiye önem verilmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Özellikle ilköğretim müfredatının yeniden düzenlenmesi gündem olabilir. Yani bunu ilköğretim derken ilkokul ve ortaokulda katıyorum. Hatta liseye bile katabilirsiniz. Üniversiteye kadarki eğitim yani. Ve yine yılın başında başlaması muhtemel potansiyel salgının etkisi bu dönemde hala astrolojik olarak devam ediyor gözükürken salgının gidişatı ile ilgili belirsizlik de bu dönemde çok aktif bir şekilde görülebiliyor astrolojiye göre. Ancak bir yandan da salgının iyileştirilebilmesi için bir takım yeni önlemler veya lokal tedavi denemeleri falan da gündem olabilir bizim ülkemizde. Bunu dünya videomun içinde de anlatmıştım. Lokal çözümler dünyanın çeşitli ülkelerinde olacak demiştim. Bunlardan birisi de bizim ülkemiz. Ve yine bu dönemde su ile ilgili doğa olaylarına dair potansiyeller, yani olumsuz potansiyellere karşı dikkatli olmak gerekiyor. 2024'ün Eylül ayına geldiğimde ülke ekonomisindeki parasal sorunlar Eylül ayı itibariyle tekrar hortlayabilir arkadaşlar. Mevcut ekonomik sorunları çözmek adına yeni çözümler denenebilir. Ancak bu defa uygulanacak çözümlerin başarı ihtimali bir önceki aylardan daha iyi olacak, daha yüksek olacak gibi görünüyor. Yani önce dert gelse bile sonrasında çözümü de gelecek sanki parasal konularda ama tabi böyle Eylül aylarından sonrasında gerçekleşecek olan bir etki. Bu arada bu dönemde ortaya çıkması muhtemel yeni maddi sorunlar Eylül ayında halen sonuçlanmayacağını düşündüğüm bu potansiyel salgın hastalığın faturası da olabilir. Tıpkı 2020 yılında olduğu gibi. 2024'ün Ekim ayına geldiğimde bu 8 Nisan 2024'te Koç burcunda meydana gelecek güneş tutulması Ekim ayının sonundan itibaren yılın sonuna kadar çok uzunca bir süre etkisi altında olacağımız bir tutulma. Yaklaşık bu Ekim ile Aralık arasındaki her yeni ay ve dolunayda bununla ilgili gündemler ortaya çıkabilir. Nisan ayı geldiğinde bu tutulmayı sizlerle özellikle inceleyelim. Çünkü yılın sonuna kadarki gündemi neredeyse verilecek. O tutulmanın bu Ekim Aralık arasındaki tetiklenmesi. Ayrıca yine 17 Ekim'de bir Koç dolunayı meydana gelecek. Bu da Türkiye Cumhuriyeti astrolojik haritasındaki bazı alanlara dokunacak. Bu dönemde yine para konuları, borsa ve yatırımlarla ilgili durumların aktif olacağını düşünüyorum. Tıpkı dünyadaki pek çok ülkede olduğu gibi biz de Ekim ayından itibaren ülkemiz topraklarındaki değerler, atalarımızdan, köklerimizden gelen ödüllerin öne çıkacağı bir döneme doğru giriyoruz sanki. Böyle bir durum söz konusu. Ve yine ayrıca yılın başında başlaması muhtemel salgın hastalıkla ilgili aktif bir savaşma vurgusu var burada. Özellikle atalarımızdan, köklerimizden gelen bitki şifacılığı, işte bu kadın şifacı bilgeliği belki de salgınla savaşma konusunda ülkemizde belki çok fazla öne çıkacak. Anadolu bilgeliğinin uyanışını Ekim ayına geldiğimizde bu anlamda şahitlik etmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Ancak bu dönemde dünya videosunda söylediğim gibi dünya çapında salgına karşı bir aşılama zorunluluğu gündem olabilir. 2020 yılında olduğu gibi. Yani bilimsel tıp bilgisiyle ülkemiz için bu şifacı Anadolu bilgeliği arasında bir çatışma söz konusu olabilir bu dönemde. Böyle bir ihtimal de var. Yine havaların erken soğuması, kışın erken gelmesi gibi ihtimal de var Ekim ayında. Ve yine aşırı yağmurlara da bu dönemde dikkat etmek gerekiyor. Son olarak ülkemizdeki bazı ünlü ya da topluma mal olmuş kişilerin salgın sebepli ölüm haberlerini Ekim ayından itibaren almaya başlayacağız diye düşünüyorum. Bu arada Ekim ayı ve sonrasındaki aylara dair biraz sonra bahsedeceğim potansiyeller bir önceki ya da bir sonraki ayda devam edebilir arkadaşlar. Çünkü tutulma tetiği var dediğim gibi. O dönemdeki yeni ay ve dolunaylara çok dikkat etmek gerekiyor. Çok iç içe geçmiş etkiler var. Ekim ve sonrasında, yani Ekim dediğim şey Kasım da olabilir. Kasım'da bir potansiyel Aralık olabilir. Aralık Kasım olabilir gibi biraz böyle iç içe geçme dönemi var. Ekim ve Aralık arasında böyle bir aylık kaymalar olabilir o yüzden. Bu anlamda düşünün söylediklerimi. Kasım ayına geldiğimde 2024 yılının 8 Nisan 2024'te Koç burcuna meydana gelecek güneş tutulması dönemde halen tetikleniyor olacak. Kasım ayında da yine salgın gündemimizin devam edeceğini düşünüyorum. Hatta salgından kaynaklı ülkedeki yaşam şartlarının değişmesi gibi durumlar olabilir. Salgınla mücadele için eve kapatmalar yapılabilir. Bu arada yılın başlarında uyardığım savaş çanları vurgusundan Mart ayında bir bahsettim. Bir daha bahsetmedim biliyorsunuz. Hatta girmememiz lazım ama bizi çok zorlayacaklardı, hatırlayın. Her ne kadar ülkemizin 2024 yılı içerisinde bir savaşa dahil olacağını düşünmesem de bunun gerçekleşmemesi için de çok ciddi politik manevralar yapılmasını gerektiren durumların söz konusu olacağını düşünüyorum. Bu da Mart ayı çok öne çıkıyor. Bir de bu Kasım ayı çok öne çıkıyor bu konuyla ilgili. Ama yıl boyunca bizi bir şekilde bir olası savaşa sürüklemek için dünya çapında bir çaba olacağının kanaatindeyim. Jeopolitik konumuzdan kaynaklı. Yani dünyanın olmadık iki ülkesi, üç ülkesi, birkaç ülkesi birbirine gelip biz de bunu dahil etmeye çalışabilirler. Çok ciddi, o yüzden bu Kasım ayında politik manevraları da iyi yapmamız gerekecek tahminimce. Ve Kasım ayında yine bu savaş konusu tekrar gündemimize gelebilir ama ben yine de dediğim gibi anormal bir şey olmadığı müddetçe bu yıl içerisinde böyle bir şey dahil olmayacağımızı düşünüyorum. Aralık ayına geldiğimde, 2024 yılının son ayına geldiğimde burada 8 Nisan 2024'te Koç burcunda meydana gelecek güneş tutulmasının halen tetiğini yaşıyor olacağız. Ve Aralık ayında özellikle bence bilgi ve teknolojiye önem veren şirketler ve kişiler açısından güzel kazanımlar olacağını düşünüyorum ben. Ama bunun tam tersi tarafından kişi ve şirketlerle ilgili çok ciddi maddi manevi kayıpların söz konusu olabileceği durumlar var. Özellikle 22-23 Aralık tarihleri, buralara bir şimdiden tarihe not etmiş olalım arkadaşlar. Bu tarihler ve sonrasında ülkemiz için yepyeni kadersel bir dönem başlayacak ve bu dönem sonrasında değişim sürecimizin çok fazla hızlanacağını düşünüyorum. Bu dönem, yani 2024 yılı tıpkı 2023 gibi bununla ilgili bir geçiş süreci sanki ama hani başlangıç öncesindeki artık son çıkışlar gibi falan yani bence bu yıl 2024. Şimdi son olarak bana tahminen yorumlarda soracağınızı düşündüğüm bir konu var. Onu burada video içerisine girmek istedim özellikle. Hatırlarsanız 2021 yılından itibaren yaptığım bir sürü canlı yayında, işte videoların içerisinde filan 2022'nin Kasım'ıyla 2023'ün Nisan sonu arasındaki, hatta Mayıs arasındaki döneminin ülkemizin astrolojik haritasına göre çok tehlikeli bir depreme işaret ettiğini defalarca söylemiştim. Bunu çok iyi hatırlayın. Katıldığım programlarda da söyledim, canlı yayınlarda her yerde söyledim bunu. Sürekli sizlere uyardım bununla ilgili. 2023 yılı videomda ekstra bir daha döndüm, uyardım. Ve maalesef 6 Şubat'ta 10 ilimizi etkisi altına alan depremlerle ciğerlerimiz hepimizin yandı. O günden sonra da zaten pek de biz kendimiz gibi olamadık arkadaşlar. Çok büyük bir dönüm noktası hiç oldu bence hepimiz için o depremler. Şimdi 2024 yılına dair sizlere çok iyi haberler veremediğimin farkındayım. Ancak deprem konusuna özellikle baktım bu sene. Hani geçen sene çünkü bu öngörüm oldu maalesef. Neyse ki 2024 yılında böyle bir olasılık ülkemiz astrolojik haritasına göre yılın sonuna kadar en azından yok gibi görünüyor. Bir anormal bir durum olmadığı müddetçe. Ancak artçılar ya da küçük çaplı hissedilen depremler olabilir. Mesela geçenlerde bir ufak Malatya'da oldu. 5 küsürlerde. İşte biz Bursa'da yaşadık 4 küsürlerde. Böyle bir hissettik ama çok ağır bir şey olmadı. İşte geçen İstanbul'da yine keza 4 küsürlerde oldu. Hani bunlar bir şekilde hissedilen ama sonuçta maddi manevi çok büyük kayıplara yol açmayan, bir şey yapmayan depremler oldular. Bu tip depremler, bu tip ufak çaplı depremler olabilme ihtimalleri evet var bu yıl. Bakın onu söyleyeyim baştan. Tabii depremle ilgili travmamızı da ülkece Şubat ayından beri atlatamadığımız için, daha da yeni yaşadığımız için bunu tabii ki hepimiz bundan korkabiliriz. Bu çok doğaldır. Ama bu tip Ufak çaplı depremler açısından da yılın her dakikası olacağını ben düşünmüyorum. Yeni aylar, dolunaylar her şeyin altına baktım astrolojik anlamda. Türkiye haritasının geneline baktım. Bence Şubat, Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında özellikle yeni ay ve dolunaylar civarında küçük çaplı bu tarz depremlere karşı bir tek oralarda potansiyeller var. Onun dışında astroloji bu yıl ülkemiz haritasına göre çok büyük bir deprem potansiyeli taşımıyor. Dediğim gibi olmadık bir durum olmadığı müddetçe. Özellikle bu bahsettiğim Şubat, Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarına geldiğimizde bu yeni ay yayınlarında, işte haftalık yayınlarda, aylık yayınların içerisinde filan ben size bu konuyu tekrar gereken hatırlatmaları yaparım. Hatta astrokartografik bakımlarımı da yapıp yaklaşık yerlerle ilgili uyarılarımda da bulunurum. Bu yıl bence suyla ilgili doğa olaylarına ve salgın hastalığa karşı daha çok dikkat etmeliyiz. Bence bizim asıl mevzumuz burası. Ve hayat pahalılığı. Hani bu üçü üzerinden bence yürüyecek her şey. Yani özeti söylüyorum size şu anda. Ve dünya videosunda da söylediğim gibi dünyanın frekansının değiştiği bir döneme girdik 2023 yılı sonundan itibaren ve 2024 yılında da bu spiritüel uyanış olarak kendisini hissettirecek gibi görünüyor. Bu dönemde farkındalık ve uyanış açısından dünyayı da bizleri de bu yüzden bence ağır testler bekliyor. Özellikle dünyanın coğrafi merkezi konumundaki Anadolu topraklarındaki derin bilgeliğin uyanışı bizleri ülkemiz halkının yumuşak karnı olan paragözlük üzerinden teste tabi tutacak denebilir 2024 yılında. Bir akrep ülkesi olduğumuz için de ağır testlerle tepemize balyozu yiye yiye uyanmak zorunda kalabiliriz. Ya da teslimiyetle kabule geçip bu sürecin kolaylıkla geçmesini sağlayabiliriz. Şimdi bir düşünün bakalım siz kendiniz şahsınız adına hangi yolu seçeceksiniz? Ya da bir sene sonra bugüne dönüp baktığınızda veya dönüp inşallah bu videoyu izlediğinizde hangi yolda olacağınızı düşünüyorsunuz? Hatta bunu oturun da bir yazın yani. Ben bunları bunları yaşadım. Ya sanki yaşamış gibi yazın da yani 2024 yılında böyle bir mizansen çizin kafanızda. Ne kadar değişeceğinizi düşünüyorsunuz? Maddi, manevi ya da böyle bir ruhsal uyanış anlamında ne olabileceğini düşünüyorsunuz kendi hayatınızla ilgili? Bu konuda da hatta yorumlarınızı da bekliyorum videonun altında. Bakalım ne yorumlar yapacaksınız, çok merak ediyorum bununla ilgili. Ayrıca kanalımın büyümesine ve verdiğim bilgilerin daha geniş kitlelere ulaşmasına destek olmak için kanalıma abone olur. Aşağıda bu videonun açıklama kısmında yer alan linkle katılım sağlar ve videolarımda beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. Önümüzdeki hafta yatırımla ilgili videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.